Günlerden Cuma. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş. Evet, havamız güzel bugün. Bahçede biraz işlendik otlarla ilgili. E, yoruluyoruz, biraz dinleniyoruz. Yorgunluk, dinlence hepsi bir arada. Birazdan bir deniz havası, bir yürüyüş zamanı, şöyle bir ciğerlerimizi bir deniz havası da dolduralım. Sahilde bir yürüyüş yapalım. Şanslı. Şanslı. Evet, tavuklarımız. <laughs> Ay, görüyor muyuz bilmiyorum. Tavuklarımız, tavuklarımız. Öyle. İşte öyle. Hayat. Yani nasıl anlatsam bilmiyorum. Başkalarının güdülenmeleriyle günlerimiz geçiyor. Hep karşıdan bekleniyor sanki güzel şeyler. Aslında bizden kaynaklanmalı. Güzellikler bizden kaynaklanmalı. Önce kendimiz için, sonra sevdiklerimiz için, sonra ülkemiz için. Biraz sanıyorum problemleri biz kendimiz yaratıyoruz, kendimizce. Neyse, aklıma bir şeyler geliyor da söylemeyeyim onları ya. <laughs> Ha, bu güzel günde can sıkmayalım. Bugünü güzel yaşamaya çalışalım. Keyfimizi alalım. Evet. Yavaştan yavaştan denize doğru, sahile doğru bir gidelim bakalım. Bir deniz havası alalım. Seviliyorsunuz. Hoşça kalınız.